Ediyorum YouTube'dan da aboneyim abi valla.
I need consumables.
Biliyor, sesini duyuyorum canım.
Sesin geliyor abi.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Abi şu an yayında mısın?
Evet, şu an yayındayım. Yayındakilere ne demek istersin?
Abi abone olsunlar. Seni çok seviyorum abi ben.
Ben de seni çok seviyorum. Takip eden, abone olan bütün kardeşlerimi çok seviyorum.
Abi şu an TikTok'tan mı çekiyorsun? YouTube'dan mı? Instagram'dan mı?
Şu an TikTok'ta canlı yayındayım. Ses var mı?
Şu an geliyor mu?
Evet, geliyor. Benim sesim sana geliyor mu?
Geliyor.
Beni her yerden takip etmişsin. Sana çok teşekkür ediyorum.
Geliyor abi. Valla.
Asıl sen sağ ol. Sana teşekkür ederim. Hediye çekilişi olduğunda adın bu sırada olacak yani. O hediye çekilişine katılan kişilerin içinde olacak. Olur mu?
Olur abi.
Eğer seviyorsan yayıncı olmayı mutlaka bir gün yayıncı olursun. Senin isim neydi?
Benim Ömer abi. Instagram'da adım Ömer'cim 125.
Ömer sen kaç yaşındasın?
9.
9 yaşında mısın?
Evet abi.
Vay maşallah. Çok iyi. İnşallah bir gün şöyle 15 yaşına geldiğinde iyi bir yayıncı olursun. Yaparsın bunları. Hiç sorun değil. Bunlar kolay işler. Yeter ki severek devam et. Ne iş yaparsan yap. Ama şu an okuluna odaklan, olur mu?